Kardeşim sen hala Morata diyorsun ya. Sen bir şey söyle. Ne anlatıyorsun? Lan ne Morata'sı oğlum? Lan sağ bekin yok. Sol bekin yok. Barış Alper'in arkasında bir tane adam yok diye yanına veremiyor. O gece kulübü benim, bu gece kulübü benim. Vurduğu topu nereye vuracağını bilmiyor. Ya bir tane futbol, bir tane, lan bir tane oyuncu lan ayak içi vurmaz mı lan? Senin ayağının içi yok mu be kardeşim ya? Çek topa dan füze, çek topa von. Şeye vur, daha vur. Daha vur. Sırat Köprüsü'ne nereye vuruyorsun oğlum? Bir vurduğun yere bak. Bir orta açacaksın. İçeride bir adam var mı? Yok mu? Niye? Alternatif yok. Galatasaray kulübünü mecbur ettiniz bunlara. Dursun Bey. Transfer yapın. Morata ne? Kenar alacaksın. Bek alacaksın. Hücum hattına bak. Real Madrid'de yok. Morata, Icardi, Osimhen. Madrid'de böyle bir hücum hattı yok. Arkaya bak. Kevgir oldu ya defans. Manyak oldu Sanchez Manchez. Ya yazık, böyle bir saçmalık var mı ya? Kimse kusura bakmasın, böyle bir böyle bir şey kesinlikle kabul edilemez abicim. Böyle bir şey kabul edilemez. Böyle bir Galatasaray kulübü de Fenerbahçe kulübü Midtjylland ne lan, köy takımı, kasaba takımı. Kasaba takımı. Talisca'ya aldığın maliyet uçak biletine oynayan yarım takım Talisca'nın uçak bileti maliyetini oynuyor dört yüz bin dolara. Sınırsız business bilet diyorsun. bir milyon dolar uçar adam ya yılda. bir milyon dolar oynuyor ya Midtjylland. Midtjylland'ın iki tane şut atması ne demek? Ama konu bir araya gelmeye, konu birlik olmaya geldiği zaman hepiniz bir ölümde, bir şehit haberinde hep birliktesiniz. Ama konu Avrupa'da futbol oynamaya geldiğinde hiçbiriniz bir değilsiniz. Bugün Fenerbahçe elensin diye dua edenler, bugün Galatasaray beşlesin dalga geçeyim diyenler, Beşiktaş elensin dalga geçeyim diyenler. Ya bir tane kulüp ya, bir tane Türk kulübü ya, Türk Türk. Ay yıldızlı bayrağın altında yaşayan bir tane Türk kulübü. Bir gün Avrupa Şampiyonası'nda, Avrupa kupalarında bir tane kendi takımını savunduğu bir tweet, bir tane mesaj var mı ya? Düşmüşsünüz birbirinizin derdine. O ona yapıştırsın, bu buna yapıştırsın, o ona bunu demiş, bu bunu bunu demiş. Ya kardeşim biz rezil olduk ya. Ulan bunlar kim ya? Midtjylland kim? Twente kim? Hadi Ajax neyse bir nebze yani. Bu nedir ya? Şut atamıyorsun ya. Beşiktaş'a üç harfli ceza sahasına oturmuş. Beşiktaş'ın on sekizinin içinde üç harfli var. Böyle oturmuşlar, Beşiktaş on sekizden içeri çıkamıyor. Bu durumu aciz duruma düşürenler ekmeğe muhtaç olsunlar. Bu kadar milyon taraftarı ağlatanlar ekmeğe muhtaç olsunlar.